Bakın. Şu tatlışlığa bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı. Evet. Biraz sıkılmış ama. Gel. Biraz fazla tutmuş olabilirim. Gel. Dışarı çıkacaksın. Neyse, kapının yanına gidince açarım ben onu kapıyı. Evet, şimdi tekrardan sandalyemizi çekelim. F C oynuyoruz sizinle birlikte. F C'ye neredeyse bir aydır giriş yapmıyorum. İlk defa sizinle giriş yapacağım. Ödüllere girelim. Jeton, ödüllerimizi alalım ilk önce. Bir aydır F C'ye girmiyoruz. Şöyle. iki bin yedi yüz cevher verdi. Dükkandan bir şeyler de alabiliriz bu arada. Ee, şimdi öyle bir aktivitelerde bir tane ödülümüz varmış. Bayağı bir ödülümüz oldu. Topluyoruz bayağı. Şurada bir tane ödülümüz var. Çıkacağım mı dışarı? Yok, çıkmayacakmış. Evet, bitti. Şimdi oyuna girebiliriz. Kulüp aynı arkadaşlar. Hiç dokunmadım. Aynı böyle. Tekrardan girelim. Ve sanırım karşı atak kasacağız tekrardan. Ama yine burada da ödüller varmış. Allah Allah. Neyse, bir şey yokmuş herhalde. Ne var ya, ne vereceğim? Anlamadım. Neyse, biz oyun oynayalım. Daha fazla sizi sıkmayayım. Oo, bayağı şey de çıktı ya. Bakalım, girelim tekrardan. Maç kazanırsak çok güzel olur. Uf, yenildik ya. Bayern Münih geldi karşımıza. Şimdi kameradan ismini göremiyorum. Azeryu dokuz yüz doksan dokuz diye biriymiş. Tanıyan var mı ya da siz misiniz? Bir saniye. Yakındı ya.
Of. Dur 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 dur. Sıkıntı yok. Kötüydü, buna çok basmadım. Ya ne oluyor ya? Abi bir aydır F C'ye girmiyorum. Unutmuşum. Brawl Stars videosu istiyorsanız söylerim bu arada, atarız. Brawl Stars videosu. dört iki. Çevirir miyim lan? Çevirebilir miyim? Bir dakika. Çe- Bizim kedi deliriyor akşamları. Akşam çekiyorum videoyu. Işıktan da belli zaten. Bu adam neymiş ya? Çevirmeyeceğiz. Daha doğrusu çeviremeyeceğiz. Çevirir miyiz lan? Berabere biter falan ya. Çeviremeyiz. Ya bunu atar? Yok ya. altı beş bitti. Gitti. Bir tane yıldızımız. Of. Ligde ooo on dokuzuncu sıraya düşmüş, düşmüşüz biz. Baya kötü olmuş. Şimdi sanırım teke tek oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Uzun olur hem. Ya abi delirme ya. Dur bir yerinde. Ödüllerimizi alalım. Yarı Pro'da kaçıncıyız acaba? Ya yarı Pro birdeyiz de teke tekte kaçıncıyız acaba ligde? Ben bu F C'yi anlamıyorum ya. Bir, birkaç gün girmeyince illa maç atıp girmen gerekiyor. Neyse de biz aldık zaten. Yüzde yüz aldık. Ya benim kadrom kötü ya. Kalecim falan kötü benim. Fena değilmiş. O Van Dijk varmış onda. Arkadaşlar biraz maça aktif ol- olmaya çalıştığım için konuşamıyorum. Çok özür dilerim. Dur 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 dur. Dur. Bir dakika. Ne oldu? Oo. Dur. Şurada duralım da. Korner.
Abi dakika bir. Yo, dakika on iki. Ben şu an adama bot gibi gözüküyorum. Neyse ben üç gol atarım en az. Bu maçı alırım yani. Bu maçı alırım yani. Tamam abi, alacağız. Sıkıntı yok abi. Açılmaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlarım ileriye geçsin. Oyuncular ileriye geçmiyor. Ben anlamıyorum onları. Aa, gıcık oldum ya. Ya Akif'le yine video çekeriz bu arada. İstiyorsanız ben Akif'i çağırırım tekrardan. Ya da onların evde video çekeriz. Abi ben bu maçı çeviririm ya. İnanıyorum kendime. O abi. Abi hayır. Abi hayır bir dakika. Foul yok, foul yok. Devam. Hadi. Uf, ne attı. Ben alırım bu maçı. iki bir biter ya da üç bir biter. Benim kaleci sıkıntım var ya. Kaleci bakacağım bakalım alabiliyor muyum? Kalecim yüz dörtlük. Çok kötü. Dur dur şöyle yapalım. Biraz vakit geçireceğim. Zaten ilk yarının bitmesine az kaldı. Düdük çalması lazım. Artı bir verdi. Oo. Ve çaldı. Tamam, ikinci devrede bence birkaç gol atabiliriz. Bunlar başladı. Gel. Ya gel. Allah Allah. Abi. Al abi. Pas. Gel. Gel. Hangisi nerede oynuyordu lan ben?
Uf, kaptırdım ya. Çok güzel ilerlemiştim bir de. Yapacağız yapacağız bir dakika. O bir dakika. Ya hayır. Oo kale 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 ne yapıyor? Çok riskliydi ya, bir dakika. İnternete ne oldu? İnternet biraz gidip geliyor, evdeyim ama. Benim odada internet çekmiyor. Benim oda evin en köşesinde. Ne demek faul ya? Ha yok, biz çekiyormuşuz. Şöyle vereceğim abi kenardan. Pas. Pas. Çok güzel Van Dijk'ı atlattık bir dakika. O. O o o. O. Abi benim kedi bir şey devirdi gene ya. Ya ne demek offside abi ya? En gıcık şey ya. Uf, tam offside'lıkta. Yani. Dur dur dur. Gel. Dur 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 dur. Ya. Benim oyuncular ayaksız, ben onu anlamıyorum bak. Gel gel pas abi. Heh. Pasları güzel ama çok riskli oynuyorlar. Hadi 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 hadi. Abi kale. Abi. Abi doksan artı bir verdi, dur hakem. Abi abi şut. Ya nasıl? Nasıl? Abi nasıl? Abi. Ah, ağlayacağım ya. Uf, maç bitti. Bir bir bitti. Şaka gibi. Adamı bot gibi göründüm ya. Uf, çok kötüydü ya. Gideceğim lan sen. Arkadaşlar benim kedi bazen böyle deliriyor akşam olunca. Pardon, hemen ben ödülleri açıp bizim kediyi dışarı çıkartayım. Hayır hayır hayır, iptal diyorum. İyi bu maç arası var. Ben bizim kediyi dışarı, dışarı çıkartayım. Çıkacaksan gel bak, bak burada. Çık.
Çıkacağı yok ya. Akşam olunca deliriyor bizim kedi. Öyle bir huyu var. Gerçi kedi besleyenler öyledir. Oo, biraz güçlüymüş. Biraz şüpheli. Adamlar Ronaldo, Nazario var ya. yüz, yüz, bak yüzgen ama oyuncular çok güzel. Şu an atlatmaya çalışıyorum onları. Nereye atıyorsun güzel kardeşim? Kim o? Boks alma kim? İki kim ya? Bakacağım bir maçtan sonra. Of, Onana varmış kalede. Manchester City'de. Trabzon'a transfer oldu şimdi değil mi? Pas ya. Totti'ne. Totti, Totti. Penaltı mı? Oo. Zıp. Oh, Kahlina. Kahlina gel topa vur. Bu maç sıfır sıfır biterse çok mutlu olurum. Kazanırsam da çok mutlu olurum çünkü yani çok zor şey. Kazanmak çok zor. Beraberlik bitmesi de çok zor. Ama en azından kötü bir şey olmuyor yani öyle. Ya yedik. Ya benim kalem çok kötü benim. Şu maçtan sonra değiştireceğim. Param varsa kale alacağım. yüz, bak istersem yüz beşlik olsun. Alacağım, yüz dörtlük kalem olur ya. Bak vuruyor ondan sonra atlıyor. Santral tamam. Daha yirmi sekizinci dakikadayız. Tamam. Biraz vakit geçirmeye çalışıyorum. Ya. Bu Mentuş Chan'la kim ya? Mateus Cunha. Aratayım bakayım. yüz ikilikmiş belki alırım. Neymar'a benziyor. <laughs> Neye bak. Attı gol. Yani ben de öyle bir şey de atardım. Santra abi bitti bu maç.
Ya. İlk yarı bitti. Ya ne yapıyorsun sen burada ya? Benim masanın altını inceliyor. Masanın altını da videodan sonra göstereceğim bu arada. Bir dakika. Of of. Foul yok abi. Ne öyle köşede şey işaret çıkartıyorsun? F C, F C bak çok şey bir oyun böyle, sahtekar bir oyun. Nasıl söylesem, nasıl anlatayım ya. Nereye atıyorsun Kapele ya? Oo, ondan çıktı, bir dakika. Abi üf, bitti bu maç. Gitti gitti. Ne oldu? Ha, yanıma zıplıyorlar. Kapıyı açmamı istiyorsan <laughs> masaya çıktı. Abi Yuki, Yuki. Bu arada kedinin ismi Yuki. Ne düşürdün? Yok ya, bence sorun bende. Kediye bakmaktan oyun oynuyorum. Gene mat. Oo. Ne yiyorsun ya? Ya. Bu gol. Da bir anlamı yok artık. üç bir. iki bir mi? Kaç? üç bir mi? Aynen iki bir bitti.
Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Ya üf, ne yapıyorsun gene? Evet, bu videoluk gerçekten bu kadar olsun. Çok fazla yoruldum. on altıncı sıradaymışız bu arada. Ee, evet. Bu kadar. Görüşmek üzere. Yani bir ödül alayım da bari öyle görüşmek üzere. Heh, şimdi görüşmek üzere.